Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rahman ve Rahim olan Allah'ım, senin sonsuz merhametine sığınıyoruz. Er-Rezzak olan Rabbim, rızkımızı bol ve bereketli eyle. El-Fettah olan Allah'ım, hayır kapılarını bizlere aç. El-Hafız olan Rabbim, bizleri ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten koru. El-Şafi olan Allah'ım, hastalara şifa ver, dertlere deva nasip eyle. El-Gaffar ve El-Afuv olan Allah'ım, günahlarımızı bağışla ve bizleri affeyle. Merhametinle bizleri kuşat ve her adımımızda bize yardım et. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.